Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, yine sizler için şahane görüntüler getirmekteyiz. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinden gelen çok romantik görüntüleri sizler için paylaşıyoruz. Paylaşımlarımız yine birbirinin ardınca geliyor ve sizler için şahane kareleri paylaşıyoruz. Muhteşem görüntülerimiz de var ki severek izleyeceksiniz. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinden gelen muhteşem görüntüler var ki sizler için bu akşam paylaşmış olacağız. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. HanKer çiftinden gelen muhteşem paylaşımları sakın kaçırmayın.